Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, H D P'ye bakanlık verilebilir açıklaması yapan C H P'li Gürsel Tekin için "Gürsel Tekin bir şey söylüyorsa altı boş değildir" ifadelerini kullandı. Gaziantep'te partisinin il binasının açılışına katılan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, sözlerinin başında trafik kazasında hayatını kaybeden İhlas Haber Ajansı muhabirlerinin ailelerine başsağlığı diledi. Sarıgül, Gaziantep'te olmaktan çok mutlu olduğunu ifade etti.
Vatan sevgisinin, kahramanlık destanının en güzel yazıldığı Gaziantep'teyim. Bu vesileyle bütün Gaziantep'li yurttaşlarımı hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden saygıyla, sevgiyle Türkiye Değişim Partimiz adına muhabbetle selamlıyorum. Maalesef elim bir trafik kazası sonucu kaybettiğimiz, özellikle İhlas Haber Ajansı'ndaki evladımıza bir kere daha başsağlığı diliyorum. Bir başka siyasi partinin iç işlerine ben karışmak istemem ama Gürsel Tekin Bey uzun yıllardan beri milletvekili olmayı, o koltukta kalmayı birisi, aktif siyaset içerisinde olan birisi. Gürsel Tekin Bey bir şey söylüyorsa mutlaka altı boş değildir. Ve buradan da <clears throat> Sayın Miçotakis'e şunu söylemek isteriz. Bir gece ansızın ya da bir gündüz Sayın Miçotakis bizim gelmemizi Yunanistan'a istemiyorsa adaları işgal etmeyecek. Adaları kesinlikle silahlandırmayacak. Burnumuzun dibine gelip de füzelerini koymayacak. Çizmeyi, çizmeyi aşmayacak. Bardağı da kesinlikle taşırmayacak. Yunanistan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de sabrını zorlamayacak. Sayın Miçotakis, Amerika sana çok uzak. Amerika'nın eyaleti olmayı bırak.